Bugün Rubin Himalaya Sanatı Müzesi'ndeyiz. Karşımızda bir tanka resmi var. Resmin ortasında Buda var. Ancak yakından bakarsak Buda'nın etrafı beş farklı sahneyle yani hikayeyle çevrili. Hikayelerin hepsi de aynı yerde geçiyor ancak farklı unsurlarla birbirinden ayrılıyorlar. Örneğin en üstteki dağlar buradaki hikayeleri birbirinden ayırıyor. Hikayelerden biri aşağıdaki ormanların orada bitiyor. Sonra bir başkası başlıyor. Sonra altta, ortada mimari bir yapı, içinde de insanlar var. Bu tabii ayrı bir hikaye. Sonra ayrı bir hikaye olan beşinci hikayede farklı ağaç türleri var. Sanatçının hikayeleri ayırma biçimi çok zekice. Budist edebiyatında ve sanatında hep hikayeler anlatılır. Buda'nın sözlerinin müritleri tarafından anlatılarak yazıya dökülmüş hali olan sutralarda, Buda vaaz verirken gerçekleşen olaylar anlatılır. Ve sadece Tibetli Budistler için değil, tüm Budistler için Buda'nın yaşam öyküsü en meşhur öykülerden biridir. Ancak Buda'nın önceki yaşamına dair hikayeler de çok bilinir. Buda'nın önceki yaşamına dair bu hikayeler yahut kıssalar, e, Jataka ve Avadanalar olarak bilinir. Jataka ve Avadana. Bu hikayelerde Buda insan bile değildir. Daha ziyade hayvan formunda anlatılır. Hikayelerde ne anlatılır derseniz, ahlaki davranışlar ve karmanın işleme biçimleri. Hikayelerin amacı insanların daha bilinçli bir yaşam sürmesini sağlamaktır. Tibetli din öğretmenleri ve alimler bu hikayeleri canı gönülden benimsemiş ve uygulamışlardır. Ayrıca hikayeleri bir araya getirmiş, ciltler halinde yayımlamış, hatta sanatçılara para verip bu hikayelerin görsel olarak anlatılmasını sağlamışlardır. Bugün incelediğimiz eser de bunlardan biri. Sol alttaki hikayeye bakarsak bir maymunun yanında manda var. Yukarıdaki kaplan postu giymiş figürle iletişim halinde gibiler. Bu aslında sabırlı manda hakkında bir hikaye. Rivayete göre bu da önceki yaşamlarından birinde mandaymış. Bu manda çok nazik bir manda olduğu için maymun ona eziyet etmeye başlamış. Bakın burada maymun mandanın gözlerini kapamış, sırtına binmiş. Bütün bu olanlara rağmen manda hiç sesini çıkarmaz, sabırla beklermiş. Kaplan postu giyen figür Yakşa da mandaya sormuş. Neden bu eziyete katlanıyorsun? Sen maymundan çok daha güçlüsün. Maymunu öldür de kurtul. Manda da demiş ki, kendinden güçlü olana karşı dayanmak kolay. Mesele ne kadar zor durumda kalırsan kal, güçsüz olandan aldığın darbelere karşı sabırlı ve erdemli olmaktır. Kısacası bu sabırla ilgili bir ders. Ayrıca manda bu durumun maymun için de faydalı olduğunu söylemiş. Bu durum bana anne-bebek ilişkisini hatırlattı.
Anne ya da çocuğun bakım vereni her kimse anlamadığı halde çocuğa karşı sabırlı olmalı. Onu anlamadığı halde ona, ona karşı sabır göstermeli. Buda'nın önceki yaşamlarından, henüz insan olmadığı zamanlardan bir başka ilginç hikaye de sağ tarafta gösteriliyor. Aslana yardım eden ağaç kakan hikayesi. Aslanın ağzındaki kuşun gövdesini ve bacaklarını görüyoruz. Aslan çok tehlikeli görünüyor. Rivayete göre bir gün bu ağaç kakan acı içinde bir aslan görüyor. Sebebi de boğazındaki kemik kıymığıdır. Ağaç kakan aslanın ağzını açar, kafasını içeri sokar ve kıymığı çıkarır. Böylece aslanın hayatını kurtarır. Ancak daha sonra aslan acıktığı için avlanır ama o sırada kendisi de aç olan ağaç kakan gelir ve aslandan bir parça et ister. Aslan avından parça vermeyi reddeder. Hatta ağaç kakanı tehdit eder. Ağaç kakan da uçup gider. Olan biteni izleyen orman tanrısı aslanın kaba davranışına çok sinirlenir ve ağaç kakana neden intikam almadığını sorar. Mesela aslanı kör edip avını kaçırabilirdin der. Ağaç kakan da der ki, iyi davranış sadece karşılığında bir şeyler alındığında yapılmaz. Benim merhametim aslanın bana merhamet göstermesinden bağımsızdır. Evet, resimde bu hikayeler elbette kısaltılarak anlatılmış ama bir şekilde hikaye akışı devam ediyor. Yani sürekli anlatı dediğimiz teknik var. Çünkü ana karakter birçok farklı yerde gösteriliyor. O yüzden mandanın ya da ağaç kakanın aynı manda ya da ağaç kakan olduğunu anlayabiliyoruz. Budist festivallerinde din öğretmenleri bu Jataka ve e, Avadana hikayelerini halka anlatır, sonra da bunları yorumlardı. Teşbihte hata olmaz. Kutsal kitap meali ve tefsiri gibi düşünebilirsiniz. Lotus çiçeklerinin üstünde oturan, etrafı bulutlarla çevrili, meditasyon yapan Buda, etrafındaki çalkantılı hikayelere rağmen son derece huzurlu görünüyor. Belki de hatırladığı bu olayları başkalarının ders çıkarması için göstermek istemiştir.